Meşhur İstanbul Doğubank diyorlar ya, Doğubank. Buradan girdiniz mi bu A kapısı, B kapısı, C kapısı ayrılıyor. Şu zemin aşağı iniyor. Aşağıda da birkaç tane var. Yukarıda da birkaç tane kameracı falan filan yukarıda var. Ama asıl ana girişi burasıdır. Bunun modeli böyledir. Şuradan bir biraz sona kadar götüreyim. Yukarı çıkayım. Ondan sonra şey yapalım. Ee, fazla bağırmak istemiyorum. O şu bu selam vermesin diye. Video kısa kesilsin diye yani. Hani yanlış anlamayın. Video kısa olsun. Fazla uzatmamak adına söylüyorum bunu. Bu şekilde. Ama boş. Normalde bu kadar süreyi bu kadar zaman içerisinde geçmemem lazım. Daha böyle yaygın geçmem lazım. Sonra buradan yukarı çıkıyorsunuz. Hızlı çıkıyoruz. Burada tuvaletleri var. Cami tuvaleti gibi yan yana elli kişi giriyor. Sesler a, a yapıyorlar, herkes çıkıyor. Bu abi. Merak edenler için çektim bunu. Hızlı çekiyorum ki hızlı yürüyorum. Bilginiz olsun.
Ondan sonra gittikten sonra bunu almış. Demiş ki bana kültür var. Müşteri de benim.
Gözlük, saat, telefon falan filan gördünüz zaten. İstediğiniz yere durdurup bakarsınız. Öbür türlü şey yapamayız. Hızlı geçiyorum ki öbür tarafa da yetişeyim. Tekrar aynı yere düştük. Şöyle yine buradan devam edeceğim. Mecburiyetten. Ama hızlı gidiyorum. Normalde burası ana baba günü olması lazım. Yani burada insanlar tıklım tıklım olması lazım iken bomboş. Bunun niye böyledir? İnşallah düzelir. Kalabalıklaşır. Biraz daha dolar. Biraz daha kalabalık olur. Ya buradan buraya girmek için eskiden sıra bekliyorduk böyle. Kalabalıktı bu. Kalabalıktı vallahi billahi. Ondan sonra çıktık dışarıya. Bakın Doğu Bank'ın öbür girişi burası. Şimdi burada da böyle restoranlar var. Ondan sonra buradan şeye geçiyoruz. Neydi ismi? Hayyam, Hayyam. Hayyam Çarşısı'na gideceğiz. Hayyam Çarşısı şeyde. İleride hızlı geçiyorum ki anladınız ne hızlı geçtiğimi. Böyle. Abim hayırlı işler.
Gani Bey selamlar.
Ne yapıyorsun? İyisin.
İyi abi.
Burnunu yaptırmışsın ha. O burun güzel olmuş. Estetik yaptırmış. Garibim. Tuncay abi burası Tuncay abimizin dükkanı, güzel bir abimiz. Yapı Kredi meşhurdur buradaki yeri. Bir ara makine vermiştim burada geçen sene. Ne kalabalık olmuştu be. O gelenlerden Allah razı olsun.
Çıkacağız dışarıya.
Abi millet sıra bekliyor ama ben hiç beğenmedim valla. Ablam geç. Orası oraya çıkıyor. Hafız Mustafa. Taksim'de on tane var. İstiklal Caddesi'nde bak burada da varmış maşallah.
Sirkeci, Eminönü, o aşağı gidiyor. Aşağı gidiyor. Tramvayları zaten meşhur. Bu da şehir merkezinden geçiyor. Hadi. Hemen geçmem lazım. Yok kırmızı işte geçtiniz falan filan gevezelik yapmayın. Buranın sistemi bu. Böyle yoksa ben kuralcı bir adamım. Heh, at yere at. Şişeyi at yere. Şöyle abi. Tramvay. Orası denize gidiyor. Eminönü geçen bir tane araba düşmüştü denize, orasıydı. Tatlıcılara bak. Hafız Mustafa, Ali Usta. Hafız Mustafa ile Ali Usta yan yana. Banka. Herkes ısınıyor. Karşıda da döner var. Acıkmadım ama. Acıkmadım. Bu tramvay çok tehlikeli ama burada fazla kaza olmuyor çünkü herkes alıştı. Turistler de alıştı. Herkes alıştı. Böyle bir yer. Şimdi oradan buraya arkamda araba geliyor. Çarpmasınlar bizi. Böyle. Doğubank, şey Hayam, Hayam nerede kaldın oğlum? Hayam Çarşısı da burası. Çarma lan. Bak Hayam Çarşısı dedikleri yer burası. Şu bizim arkadaşımızın dükkanı. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Yok yukarı çıkıyorum, video çekiyorum. Şey yaparım sana. Öpüyorum seni. Bu da şey, çok düzgün bir adam. Seviyorum. Burada birkaç kişi var. Şey ocakları var ama bardaklar şu kadar ufak. Orada da iki üç beş kişi var. Abi çekiyorum, sizin için çekiyorum. Tanıtıyorum burayı komple. <laughs> Hayırlı işler. Eyvallah abi. Şuradan da. Beni mi? O zaman selam söyle abi. El salla. <laughs> Aleykümselam abi. Sağ ol abi. Sağ ol abim benim. Ee, burası boş. Bomboş. Eskiden buraya geleceksin, mal alacaksın, bilmem ne yapacaksın. Oho, imkansızdı. Ama eskiler hepsi güzeldi. Burada bizim Nagi babamız vardı. Ondan önce, ondan önce şey aklıma gelmedi. İki baba vardı. Çok iki sağlam baba vardı. Baba hayırlı işler. Eyvallah baba. O da Mustafa abi vardı, o da iyi. Ondan sonra şöyle, şöyle. Buranın Hacı abi nasılsın? Sağ ol, sen nasılsın? Video çekiyorum da geliyorum birazdan. Ondan sonra hayırlı işler. Yoruldum ya. Nasılsın abi? Vallahi öyle çıkıyoruz, geziyoruz. Dedim bir, bir tur atayım. Abi şunu bitireyim, videodayım. Ondan sonra ineyim. Nefes nefese kaldık.
Ha burası komple insanın katı. İnsanın katı. Selam verelim yine. Bizim bir ara kibarlık yapmışlardı. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Abi videodayım.
Merhaba abi. Burası Insta üç yüz altmış abi.
Nasılsınız, iyi misiniz? Biliyorum biliyorum. <laughs> Katı komple almışsınız, Allah daha çok versin.
Eyvallah, hoş geldin abi.
Nasılsın abi?
Sağ olasın, sen nasılsın ya?
Altı buçuk yedi dakikaya girdik dedim şey.
Eyvallah.
Doğubank'tan buraya geldim de.
İyi yaptın.
Abi hepsi ayağa kalktı maşallah.
<laughs> Hepsi meşhur olmak istiyor.
Normalde İstanbul esnafından böyle bir hareket beklemiyoruz.
Evet.
Çünkü çoğu kişi az önce biriyle tokalaştım böyle yapıyor.
Biz kapıda bekliyoruz abi.
Yok ya şey tokalaştım böyle yapıyor. Oturuyordu.
Bizde öyle yok. Bizde geliyorsun, çayını kahveni içiyorsun, sohbetini ediyorsun, alışveriş yaparsan yapıyorsun, yapmazsan Allah'a ısmarladık diyorsun,
Bize böyle sıkarlar abi şöyle.
Parakende, mas parakende satıyor musunuz abi?
gidiyorsun. Perakende yok.
Parakende yokmuş. Güzel. Süper bir hareket. Ee, burası da bu kadar, tamam. Hacı abi hayırlı işler olsun inşallah.
Görüşürüz abi.
Sağ olasın. Ya görüşürüz. Efendi adamlar. Güzel adamlar. Bizim Sezer vardı burada, nerede ya? Hacı abi hayırlı işler. Sezer yok mu?
Yok.
O zaman görüşürüz Hacı abi. Az borcum vardı ona. Ödeyecektim, yokmuş. Kendimi kaybettim. Yapacak bir şey yok. Şeyin kızı mısın? Ş e, ismini unuttum. Kızı mısın? Hayır yeni. Burada çoğu firma, yani çoğu firma, hepsi için söylemiyorum. Bakın hepsi kelimesi ayrı. Bağımsız değiller. Hepsi markalara gebe. Marka diyor ki bunu sat, bunu satıyor. Bunu kaldır, bunu kaldırıyor. Bunu koy, bunu koyuyor. Veya bu fiyata sat, bu fiyata satıyor. Bildiğiniz ticaretin cezaevisi. Yani <laughs> hani sen gidersin cezaevinde kalırsın ya. Buraların da, bu esnafların da çoğunun, hepsi için demiyorum. Bir markanın distribütörünü şey böyle bana bağlı kal diyor. Mesela Tayfun abi şuna bağlı. Şu incik boncuklara, şu var ya, şu su altı çekiyorsun, alttan çıkartıyor, bilmem ne yapıyor. Şuradan da çıkayım, dışarı çıkayım. Tayfun abi sen bunları satıyorsun değil mi? Bunları satıyormuş. Hoş bulduk, geleceğim yanına şimdi. Bu tarz bir şey oldu mu Tayfun abi arayın. Ee, parasına kefilim ya, para gönderin ona. Normalde kimseye kefil olmam kolay kolay. Kefil oluyorum. Bunlardan almayın. Bunları benden alın. O bu tarz makineleri ondan alın. Bu da tramvay. Dediğin gibi bu şekilde gidiyor. Acaba işi.
Ondan sonra ee, buranın distribütör markaları çoğu mesela var burada ama burada değiller. Mesela Nikon'la D J I bu otobüsün üst tarafında kalıyor. İşte Sigma bunun alt tarafından kalıyor. Ondan sonra kim var başka? Başka da yok zaten ya, bu bizim sevdiğimiz iki firma var. <laughs> Ay çok fırlamayayım ya. Çok güzel espriler yapıyorum. Neyse bu da şey olsun. Eminönü'ne inmek isterdim. İneyim mi? Buradan da Eminönü'ne inersiniz. Orada o balık, ekmek, yarım ekmek, balık falan filan muhabbeti aşağıda yapılıyor o, o tarafta. Vapuru var, feribota biniyorsun, karşıya geçiyorsun. Böyle bir muhabbet. Orası zaten meşhur tren garı. Bir de Marmara. Marmara çıkıyor oraya. Burası böyle hareketli. Ama kuru kalabalık şu anda. Çoğunlukla turist geçiş üstünlüğü yapıyorlar, geziyorlar. Orası Altınhan diye geçiyor. Altınhan da meşhurdur. Bak şurada Altınhan var ya, o da meşhur bir handır. Ama kolay kolay girmeyi tercih etmiyorum. Gezmek de istemiyorum orayı. Çok sağ ol Hacı abi. Motorcu. Çalma lan. Sanki bana çalıyor. Neyse. Başka da bir şey diyemiyoruz. Yok yani. Mesafeleri yakın, birbirine yakın. Yüzlerce binlerce fotoğrafçının yeri burası işte. Bilginiz olsun. Ee, ya söyleyeceğimi söyledim. Daha ne diyorsunuz? Daha ne istiyorsunuz? Başka bir şey kalmadı. Selamlar. <laughs>